İzmir Dersi dördüncü Bölüm. Bayraklı Simirna'ya gidiyoruz. Ertesi hafta sonu Ege ve babası Bayraklı Simirna Höyüğü ve oradaki kazı evini ziyarete gidiyorlardı. Önce bir hatırlayalım. Bayraklı Simirna, İzmir'in merkezindeki ikinci yerleşimdi. Yani ikinci İzmir. Önceleri burası küçük bir köydü ve Anadolu halkları yaşıyordu. Sonra Ege göçleri oldu ve Helas'tan başka halklar buraya göç ettiler. Burada kent devletleri kurdular. Ege'ler işte tam buraya gidiyorlar. Ege göçleri sonrası kurulan Bayraklı Simirna kentine. Ege arka koltuktan dışarıyı seyrediyordu, bir yandan da babasıyla konuşuyordu. Babası, Bayraklı Simirna antik kenti altmış yıl kadar önce bulunmuş Ege. Burayı önemli bir arkeolog Ekrem Akurgal ve ekibi ortaya çıkarmış. Kazı alanlarını herkes her zaman ziyaret edemez. Buralar çok değerli eserlerle doludur. O yüzden sormadan hiçbir şeye dokunma, olur mu? Tamam, orada Konur amcam da olacak değil mi? Dedi Ege. Konur Bey babasının en yakın arkadaşlarından biriydi. Aynı zamanda arkeologtu. Bayraklı'daki ekibi çok yakından tanıyordu. Alana bizimkileri o götürecekti. Uzun zamandır bu tür bir ziyaret gerçekleştirmeyi Gediz için de çok istiyordu. Bu arada Gediz, Konur amcanın kızı. Ege'den bir yaş büyük. Çocukluktan beri birbirlerini tanırlar ve Ege'ye göre Gediz her oyunu oynayabilen çok eğlenceli bir kızdı. İşte geldiler. Ekip kazı evinin önünde onlara el sallıyordu. Seslenen Gediz'di. Hoş geldiniz Ege, Mümtaz amca. Konur Bey. Hoş geldiniz Mümtaz. Tam vaktinde geldiniz. Sizleri Meral Hoca ile tanıştırayım. Meral Akurgal. Uzun yıllardır kazıların başındadır kendisi. Hoş geldiniz dedi Meral Hanım. Ve arkeolog Menderes Bey. O da otuz yıldır bu kazıda çalışıyor. Her taşını bilir buranın. Menderes Bey, e neredeyse burada arttım saçlarımı. Ekiptekiler Menderes dede der bana dedi. Siz de öyle çağırabilirsiniz beni. Ve devam etti. Bu sıcakta kalkıp buralara kadar geldiğinize göre meraklı çocuklarsınız. Ben gezdireceğim size Bayraklı Simirna kentini, bırakmam. Çocuklar birbirine baktılar. Ege pat diye, İyi de nereyi gezeceğiz? Ortada kent ment yok ki. Eyvah Ege, her aklına geleni söylersen işimiz iş. Mümtaz Bey toparladı. E, Egeciğim biraz sabırlı ol istersen.
Meral Hanım gülümsedi. E çocuk haklı. Hadi içeri girelim de size bir kenti anlatalım önce. Ve kazı evin içine geçtiler. Masanın çevresine toplandılar. Ortada büyük bir çizim duruyordu. Çocuklar, işte burası Bayraklı Simirna kenti. Bundan üç bin yıl önce kurulmuş dedi Meral Hanım. Küçük bir kentti. Yaklaşık bin bin beş yüz kişi yaşıyordu burada dedi Menderes dede. Şimdi size sorayım. Okulunuzda kaç öğrenci var biliyor musunuz? Gediz atıldı. Ben biliyorum, bin iki yüz filan. E işte Simirna'nın nüfusu da sizin okul kadardı anca. Hah Menderes dede, şimdi oldu. Daha iyi anladım Simirna kentinin büyüklüğünü. Meral Hanım, bakın dedi. Simirna kentinin planı bu. Plan kuş bakışı görünüştür. Biz tam şuradayız, yani kazı evi burası. Bayraklı Simirna kenti Ege Denizi'ne yüksekten bakan bir yere kurulmuş çok güzel bir yerleşimdi. O zamanlar deniz daha içerideymiş ve kentin alt kısmı denizle çevriliymiş. Bakın işte şu gördüğünüz yol Athena Caddesi. Fazla değil, üç yüz metre uzunluğunda ama çok önemli bir cadde. Ve unutmayın, antik kentlerde önemli yollar önemli binalarla son bulur. Athena Caddesi de Athena Tapınağı'na çıkıyordu. Bayraklı Simirna'nın koruyucu tanrıçası Athena'nın evine. Athena Caddesi'ni dik kesen başka yollar da var. Çok ince bir planlama bu. Bir düzen içinde yerleştirmişler evlerini Simirnalılar. Kentin çevresi de surlarla çevriliymiş. Ee, ne de olsa herkesin gözü bu güzel şehirdeymiş. Demek böyle boş gibi görünmesine rağmen birçok ipucu vardı bu eski kentlerde. Menderes dede bakın dedi, size burada bulduğumuz en eski evi göstereyim. Ege çok heyecanlandı. Harika, hep merak ederdim ilk evler nasıldı diye. Bakın dedi, buranın en eski evi bundan üç bin yıl öncesine ait. Ama onu fotoğraftan gösterebileceğim, belgeledikten sonra kaldırdık. Çocuklar gene birbirlerine baktılar. Ha? Bu mu ilk ev? Nasıl bir ev ki bu? Menderes dede çocukların hayal kırıklığına uğradığını anlamıştı. Ama yılmadan devam etti. Çocuklar, bu gördüğünüz fotoğraftaki kalıntı antik dünyadan kalan en eski evlerden biridir. Daireye benzediği için de biz buna oval ev dedik dedi. E şimdi bakın düşünün. Oval evin duvarlarını yükseltelim biraz. Üzerine de sazlardan bir çatı konduralım. Bir kapı yapalım önüne girip çıksınlar. Sahibi dursun yakınlarında, testiyle su taşıyor olsun evine. Evin içinde evin kadını var herhalde. Bakın duman tütüyor. Balık pişiriyormuş mesela. Kokusu geldi mi burnunuza? Harika. Bu hayal oyununu çok sevdik. Çok eğlenceliymiş.
Athena Caddesi üzerinde yürümeye başladılar. Menderes dede köşeli at nalı gibi bir kalıntının önünde durdu. Bakın dedi. Simirnalıların oval evlerden sonra yapmaya başladıkları daha gelişmiş bir ev bu. Daha düzgün değil mi? Evet dedi Gediz. Dörtgen bir ev bu. Bu biçimin özel bir adı var çocuklar. Megaron. Megaronlar en basit mimarlık yapılarıdır. E hadi öyleyse Megaron da canlansın bakalım. İşte oldu. Sonra Megaron'u geçip biraz daha ilerlediler. Sırada başka bir ev türü daha vardı. Bu kez taş zeminli boş bir alanın önünde durdular. Şimdi neredeyiz Menderes dede diye sordu Ege. Çok zengin bir Simirnalı'nın evinin avlusundayız. Yani evinin iç bahçesine geldik dedi. Bakın bu avlunun etrafında yedi sekiz odalı bir ev var. Ortadaki bu avluda evin köleleri üzüm seriyor, hayvan besliyor, damlarda balık kurutuyorlar. İşte karşıda kapının ağzındaki de evin sahibi. Yürüyüş devam ediyordu. Menderes dede çok yorulmuştu ama çocuklara bayrakla Simirna'nın en önemli yapılarından birini göstermekte ısrarlıydı. Surun içinde tepesi sivri, derin bir oyuğun önünde durdular. İşte dedi Menderes dede, Athena tapınağına gitmeden önce size neredeyse onun kadar önemli bir yapı göstereyim. Ne olabilirdi ki bu tapınak kadar önemli mağaramsı oyuk? Menderes dede emin bir şekilde yanıtladı. Çeşme. Çeşme mi? Evet efendim, çeşme. Su çok önemlidir. Simirnalılar suyu çok önemsediklerinden anıt gibi bir çeşme yapısı yapmışlar. Ve işte Simirna'nın çeşmesi de canlanıyordu. Simirna için ve tabii hepimiz için su hayat kaynağıdır. Menderes dede çeşmenin başından bir türlü ayrılmıyordu. Kral Tantalos'un anıt mezarı da bu çeşmeye benzetilir, dedi. Kral Tantalos da kim, dedi Ege. Bakalım Kral Tantalos kimmiş? Derler ki Kral Tantalos bu topraklarda yaşamış bir tiran, yani kral gibi güçlü bir yöneticiymiş. Ve yine derler ki tanrıların sofrasına oturabilen ayrıcalıklı tek insanoğluymuş. Ne var ki Kral Tantalos bir Anadolu tanrıçası olan Kibele'ye inanırmış. Buna çok ama çok öfkelenen Hellas'ın tanrısı Zeus, Tantalos'a büyük cezalar vermiş. Bu zulümler efsanelerde Tantalos işkenceleri olarak geçer. Çocuklar çeşme başında Kral Tantalos'u düşüne dursunlar, Menderes de çoktan Athena Tapınağı'nın yolunu tutmuştu bile.
İşte Menderes Dede Athena Caddesi'nden tapınağa doğru yürüyor. Tapınağın o sonradan yapılma sütunlarını görebiliyor musunuz? Üçü birden Athena Tapınağı'na, yani bir zamanlar adakların, armağanların yağdığı Simirna'nın koruyucusu Athena'nın hayali evine bakıyorlardı. Depremler, işgaller çok yıpratmış Athena Tapınağı'nı. Sütunların çevresindeki alanda Simirnalılar tanrıçalarına armağanlarını sunarlarmış hep. İçerideki duvarla çevrili alandaysa Athena'nın dev bir heykeli dururmuş. Güneş ve sıcak herkesi yormuştu artık. Menderes dede elini kaldırdı. Hadi dönüyoruz işareti yaptı. Hadi artık Athena'ya hoşça kal deme zamanı çocuklar. Ege ve Gediz tapınağın kalıntılarına son kez baktılar. Güneş tam arkadan batmak üzereydi. Tapınaktan kalan son sütunlar sessiz ve yalnız bir günü daha bitiriyordu. Gelecek ders kale eteklerindeki yeni kente gideceğiz. Üçüncü İzmir'e yani.